Biraz isyanım var kardeşim size. Zaten moralmanlarım bozuk. 10-13 dakikalık videonun ortalama izlenmesi 2-3 dakika ya. Zaten ben bu videoların 1 dakikasını dikkat çeksin diye güzel yapmaya çalışıyorum. Gene 3 dakikada kalıyor ya ortalama izlenme. Şaka mı bu?
Şaka mı?
Sana söylüyorum. Eğer videoya tıklıyorsan birazcık izle. Biraz saygın olsun lan.
Beni istemiyorsan o zaman
<laughs> Ulan bir dakika izleyip gidiyor adam. Hiç tıklama kardeşim videoma ya. İstemiyorum. Uhehe. İsyan ya. Amını s**tiğimin OBS'i. Az önce masaüstü sesini yakalamıyordu ya. Hiçbir işimle rast gitmiyor. Perşembe. Napalmı al, krotchy'yi al, biftekleri al, trafik cezasını öde. Hallederiz. Günlük haberleri okuyor. Başkan Krotchy günü ilan etti. En iyi olması umuduyla polisler görevlendirildi. Polise gerek yok kardeşim, ben birazdan şehri darmaduman edeceğim. Şehri askerler basmış. Hey! Özür dilerim. Özür... Ne amına koyayım lan, ne oluyor? Aa, dur bakalım, çatışın hanginiz alacak? Ben askerleri tutuyorum diyecektim. Polis halletti. Ha lan o çocuğu bana ateş etmek ha. Ananı sikeyim, dinamit nereden çıktı?
I suppose it would have been more politically correct to kill the women and the minorities first.
Oy. Politik olarak he? Ben politik olarak doğru olduğunu düşünmüyorum. Bak elimde hiçbir şey yok. Kimseye zarar vermeyeceğim. Normal bir şekilde. Ama ben duramıyorum böyle ya. Bu Hindu adamın markete girince sinirlerim hopluyor ya. Lan dur. Oo. Çok sevindi lan bu. Sen niye gülüyorsun lan? Amına kodum la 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 la. Ulan. <laughs> Urfalılar kusura bakmayın kardeşim, her seferinde sizi öldürüyorum ama yapacak bir şey yok. Hala ölmek isteyen biri var mı he? Aç kapıyı. Sik yazmış. Tövbe tövbe. Ha, ben alışveriş merkezi ve marketi karıştırdım ya. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla öldünüz ama yapacak bir şey yok. Bak ya, bak ya. Benden ne istiyorsunuz ya?
Please don't think I'm a bigot.
Az önce o saldırdı bana. Amına kodum polisi. Nemrut'un kızı yandırdı bizi, bırakıp git. Alışveriş merkezi ne taraftaydı ya? Aa, daşşaklar var burada. Ya. Hayır, atmıyorum silahımı. Lan ateş etme lan. Ben size ateş ediyor mu?
I'm sorry. Apparently I'm feeling a little psychotic.
Sorry amına koyduklarım. Sorry sorry. Ne olmuş burada ya?
Pull your pants up.
Jesus. Tak. Abo, sniper neyi varmış lan, ben buralara neden gelmedim? Tek atıyor mu bu? Tek atıyor bu. Dur bakalım şunu bir deneyelim. Polis bey. Tak. Aa, tak. Bunu sikeyim, çok iyiymiş sniper. Bakalım Krotchy nerede? Ya ne amına koyayım ya? Ben kime neye zarar verdim? Niye bana... Ha, kendi aranızda savaşın kardeşim. Tamam bak, kimseye bulaşmayacağım.
Hey, baby.
Lütfen saldırmayın. Hey bebek.
Say, you're kinda caliente.
Go away.
Gözümün önünde reddetti adamı.
Moron.
Peki benim cazibeme dayanabilecek misin he? Bana bak lan. Bak la. Bir kere daha.
Hey, watch it.
Bak kardeşim. Sen gel şöyle bir tenhaya gel, senin ananı götünü sikeyim ben. Ha? Sanırım şu ya. Oğlum bu taşşağa benziyor lan. Krotchy. Bakayım doğru kişi mi? Evet buldum. Merhabalar.
Merhabalar.
Hocam ölmüyor bu. Pardon abi. Olanı sikeyim, roket çekti. Lan bu takip ediyor bir de.
Benim bu
Tamam, Krotchy ile sanırım savaşmayacağız. Onu anlamış oldum.
Hey, mascot, I need a bad touch krotchy.
We be all sold out and shit.
Hepsini sattın mı?
Fuck you.
S**eyim seni.
Why don't you buy Larry the Crab? We got lots of those.
Yengeçleri istemiyorum ben. Krotchy istiyorum. Bana taşak lazım.
Crap, sold out.
Sıçayım, tükenmiş. Şekiller boğulunca leri kal.
Figures there are plenty of Larrys left.
Ya ben leri istemiyorum ki ya. Bana Krotchy lazım. Aha. Yanlışlıkla keşfettim az önce.
What are you doing in here? What the?
Ana ne yapıyorum kardeşim?
Get down if you don't want to.
Ne oldu? Başın döndü sanki.
I definitely need more of that.
Anamı Azrail tırpanı aldım lan. Şimdi ben bu tır... Aa, el babası ananı Bu karıya bak la. Tırpan nerede? Ne yapacaksın şimdi? Hı? Uyduğum karısı böver böyle ikiye. Ver şu kroçiyi he?
Mission accomplished with extreme prejudice.
<laughs> Görev tamamlandı aşırı zararla. Hep aşırı zararla tamamlıyorum zaten. Polislerle uğraşırım, onda sıkıntı yok da şu taşşağı üstüme göndermesinler ya. Çıkıyorum buradan. Lütfen Kroçi'yi salma üstüme. Ah. <laughs> Taşşak adamla savaşacağız.
You think you can take Krotchy down?
Yenemesem de kaçarım. O.
Think you can take Krotchy down?
Oba boss. Salak ibne. Lan buna el bombası zarar vermiyorsun.
Krotchy ain't Krotchy.
Veriyor mu? Al bakayım şunu kardeşim. Al şunu.
Go long!
Şunu da al. Afiyet olsun. Aa. <laughs> Uzaklaş aranız. Krotchy yenilmezmiş. Aa, burada gizli bir geçit var. Aman o ananı bu ne VR lan? Oha oğlum bu oyun çok 2003'te çıkmadı mıydı? VR'ın ne işi var? Aa, Matrix'e geçiş. Sisteme mi? Ne oldu lan? Çok farklı şeyler oluyor şu an. Şurada şu an İngilizceleri de anlasam. İyiyim biliyor musun? Bir süredir çalışamıyorum çünkü okey oynarken köprücük kemiğimi kırdım. Burada sanırım oyunlar falan satılıyor. Ama ben buradan beklemem. Bunu biliyorsunuz. Alın bakalım kızlar. Merhaba bayım. Bak lan para vermiyorlar la. Neyse. Aa, ne oldu şu an burada harita bir şeyler oldu harita. Matrix'ten çıkış.
Well, I suppose that was worth the wait.
Beklemeye değmedi. Bana koyduklar. Az önce Matrix'e girdim. Farklı bir boyutta tekrar dirilip hepinizi coplayacağım.
Hepinizi var ya domaltıp.
Elimde silah yok. Lütfen cezamı ödemek istiyorum. Görevimi yapacağım. Kameranın şarjı bitiyor. Videoyu çekemeyeceğim artık. Heh. Heh. Merhaba.
Hi there.
Hey.
I'm here to pay for this trumped up addition to some highway patrolman's retirement fund.
Evet, benden cukkalayacağınız parayı ödeyeceğim.
That'll be
Fuck you.
I'm sorry. And Let that be a lesson to you, Mr. The Dude. Learn how to drive.
Nasıl süreceğimi senden mi öğreneceğim lan?
And another one bites the dust.
Bana nasıl araba süreceğimi kimse öğretemez. Çıkalım şu lanet yerden artık, biftekleri bir alalım. Meat World. Meat sanırım et demekti. Onu bu sefer halledeceğiz. Polis bey. Merhaba, bifteklerimi almaya geldim. Kolay gelsin. Tap tap. Sıkıntı yok. Gizli görev.
Hey, Ayatollah, how about some service over here?
Hey Ayetullah, oradaki servis nasıl? Ayetullah mı?
I need some steaks for the Psychotic Friends Network barbecue.
Anasını. Aslında karımla yiyeceğim. Kimse yok.
Crap, now I'm gonna have to find it myself.
Ay sıçayım. Şimdi kendi bulmam gerekiyor.
They probably keep them in the back room.
Belki de arka odada saklıyorlardır. O arka odada ne olacak acaba?
I'll bet that door is unlocked.
Ah varım bende. Kapı açık. Kardeşim en güçlü silahım artık bu. Ah, biraz üşüdüm. Biraz soğuk. Burada beni ne karşılıyor? Aa. İnsanları öldürüyor. Orospu çocuklara bir de kahkaha atıyorlar.
What are you doing in here? Hey!
Burada ne yapıyorum? Ananızı sikmeye geldim. Ne yapacağım başka? İnsanları öldürüyorsunuz. Vay cani uçlar vay. Açın kızlar kapıyı. Ulan hop. Tak. Özki ne yapıyorlar inekleri? Aa. Çok acımasız bir şekilde katlediyorlar. Sanırım bifteği oradan alacağım. Buna koyduğum asıl kasap buydu sanırım. Şişman Dombiloç. Asıl kasap benim ben.
Can't do that to me!
Uç. Şunlara bir şey olmuyor. Heh.
And done.
Biftekleri de al. Ve bitti. Stop right there. Şimdi amına koyduklarım. Adamlar burada canlı canlı insanları kıyma yaptı kıyma. Siz gelip bir de bana saldırıyorsunuz. Hele. Vallahi içeride kalın, sizle savaşamam.
Doesn't take a genius to guess what'll happen the next time one of them sees me.
Bir daha sekfere beni gördüklerinde bana ne yapacaklarını kestirmek için zeki olmaya gerek yok. Evet. Bir daha beni tuttuklarında muhtemelen kıyma yapacaklar. Aha. Lan burada da mı yoksa insanları öldürüyorsunuz lan he? İyi. Fabrikanın içinde ne olacak çok merak ediyorum. Yapalım girişi.
<sighs> Takip edelim. Sizin yönlendirmelere de hiç güvenesim gelmiyor ama. Bakalım ben neler almışım. Kelebek. Beyzbol sopası. Tank. Ananı sikeyim.
Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights.
Bu da çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Bu da çok iyiymiş.
And people have to freak out on me.
Tek atıyor lan, harika. Oğlum silahlar halt etmiş. Lan!
Have a nice day.
Aha saati da var. Tak. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu napalm? Oğlum az önce ben bunlardan bir sürü aldım ya.
Ah, time to partay with Mr. Napalm. Time to head home.
Neymiş? Gene stop right there'ciler gelecek. Ne oluyor? Çılgın bilim adamlarıyla mı dövüşeceğim yoksa? Ananı sikeyim. Ananı. Orayı da patlat. Kaynar su dök. Dök hocam. Oy. Lan dur ben çıkayım, öleceğim. <sighs> Napalmı da aldık.
Time to head home.
Lanet olası eve gitmem lazım artık. Aa, kesin her yer yanıyor ve ben çıkamayacağım.
I knew that stuff wasn't good for me.
Bu şeyin benim için iyi olmadığını biliyorum. Nasıl geçeceğiz? <laughs> Lan bu üstüme geliyor, git. Kendi sonumu getireceğim. <laughs>
Oof, ow, oof, oof,
Yani harbi diyorum, ölmeyi hak ediyorum ya. Aha, yanlışlıkla yer buldum. Geçeceğim yeri buldum herhalde. Evet. Yok hocam, bu napalm çok tehlikeli bir silahmış. Bura nereye çıkıyor? Aşağı uçurum hocam, ben gitmem oraya.
And another one bites the dust.
Ördeğin sülalesini sik. Nasıl bir <laughs> video var ya, inanın 2 saati geçecek. İnsani bir şekilde düş. Aha. Hay ananın ızdırabını. Şuradan şuraya geçeceğiz.
Abi yapıyoruz canım bir şeyler. Hadi bakayım. Aha. Ne oluyor? Hadi o da düşsün de öleyim ya. Ha. Ananı s**eyim. Gacır gucur sesler geliyor. Hocam bu fabrika çok kötü ölüm saçıyor. Oy yuvarlana yuvarlana geliyor bir de. Bakayım. Buraya da bir şey yapamaz herhalde he. Vay ırzı. Burada ne deneyleri yapmışlar acaba? Şş, hocam sakin ol. Of çok yoruldum, şu sudan biraz içeyim.
Su nasıl?
Yarram gibi.
Bilim adamı kaç. Dur la şu an bana yardım ettiği için. Sen önden gitmem geberirsen ananı sikeyim seni. Biliyordum böyle olacağını. <laughs> Aa, öldüm sandım la. Artık beni kimse bu lanet yerde tutamaz. Ben evime gidiyorum karımın yanına. Gidip biftek yiyeceğim. Bu perşembe olmalı. Perşembeleri asla asamadım. Perşembe günü bitti. Bakalım bu memnuniyetsiz karı gene bir şeyler diyecek mi?
I hope you found a bad touch krotchy. You won't believe what they're selling for online.
Oh, I got krotchy all right. <laughs> Yep, definitely. Couple of times. Want to see the cool thing I picked up to kill the weeds with?
O bu karı. Kroçi almak için resmen daşakla savaştı.
You ruined my carpet, you asshole!
<laughs> Sorry, I was aiming higher, I swear. Gotta get this thing calibrated.
Cuma geldi. Bye.